Nazan, aç kapıyı, ben geldim.
Hah gel abla. Ne bu üstün başın? Bavul getirmedin mi?
Ay sorma.
Dur terlik vereyim sana.
Ay. Üvey kızım olacak o paçozun konserine gittik. <laughs> Sanki her şeyimiz tamammış gibi. Ay. Ay Nazan, niçin beni çağırmadın? Günlerdir olmadık insanların ağız kokusunu çekiyorum.
Ay ne yapayım ablacığım? Ben de gözümü yeni açıyorum zaten.
Kocan nerede? Yok mu ortalarda?
Yok. Görüldüğü gibi kaynanamın evine sığındık.
Hmm. O ne diyor, neydi o adı? İmran mıydı? E, kabul ediyor mu sizi buraya?
Hı, Kabul ediyor ablacığım. Ne yapsın? O da kendini bilmiyor ki. Aklı bir geliyor bir gidiyor. Ama onun hastalığı da bize yaradı sağ olsun. Beni böyle bir komşusu Safiye Hanım zannediyor. Bir hırsız zannediyor. Bir liseden arkadaşı zannediyor. Ben de işte böyle he he diyorum, geçiyorum kenarına.
Yine aramızda en şanslı sen misin?
Yalnız o bakıcısı karı var ya, bir o mırın kırın ediyor. Yok niye gelmişiz de yok bilmem ne de.
Aa, ona ne oluyor ya? Dış kapının mandalı o kim oluyor? Gösteririm ben ona. Gebertirim ben onu. Ya kimin evinden kimi kovuyor ha? Bana bak, sen söyle ona. Sen şimdi naziksindir, söyleyemezsin ona. Söyle ona. Ablam geldi diye vallahi hepinizi kapının önüne koyardı ha.
Hmm. Ablam mı oldun birden şimdi? Dayanışma güzel şeymiş değil mi ablacığım? Şimdi mi geldi aklın başına?
Ay. Nazan, lütfen bunları konuşmayalım ha. Önümüze bakalım artık.
İyi, tamam bakalım önümüze. Öyle olsun.
Hadi beni kadınla tanıştır, bir merhaba diyeyim, bir şey diyeyim kadına, evine geldim. Hadi kalk.
Tamam, gel götüreyim seni. Gel.
Merhaba.
Kız, Safiye sen mi geldin? Kahvemi getir, sil buraları. Ortalığı götürüyor.
Ay, çok, çok, çok şenlikliyim, çok eğleneceğiz. <laughs> Tabii teyzeciğim, tabii ben şimdi hemen hepsini silerim. Merak etme sen, tamam mı?
Küçükken de böyle oynattı. Erkeklere kaş göz işareti yapardı. Arsız.
Kız, kız gülme ya. Kadın bize bakıyor, gülme.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Ya bilsen ne olacak, bilmesen ne olacak? Gidiyoruz işte amma çok konuştun Gülizar ya. Ne oldu kız, korktun mu?
Ne korkacağım be? Ne korkacağım ben senden?
Biliyorum. Sen, sen gözü pek bir kızsın sen, gözü pek bir kızsın.
Elleme beni.
Hatta kendin için değil de hep başkaları için korkarsın değil mi? Ama benim de elimin kolumun ne kadar uzun olduğunu biliyorsun değil mi Gülizar? O pek kıymetli babaanneciğim, Suziciğim, baytarcığım falan hepsine zarar verebileceğimi biliyorsun değil mi? Ee, bu kadar çevreyi biz boşuna yapmadık değil mi? Bu kadar kariyer için boşuna uğraşmadık. Biliyor musun? Bizim dünyamızda her şey bir kumardır. Yani kriminal bir dünyadan bahsediyorum sana. Böyle dışarıdan bakıldığı zaman çok korkutucu görünür ama fena halde bağımlılık yapar. Mesela ben, ya ben böyle şeyler yapmadan duramıyorum ya. Yemin ediyorum sana duramıyorum. Ama seni temin ederim. Ben iyi bir kumarbazımdır ve hep kazanırım.
Ha, belli. O yüzden kaçırdın beni değil mi? Ya sen ne kazanmışsın ya şerifinden başka? Bana maval okuma Teksoy, ben yemem bunları. Korkmuyorum senden. Korkmuyorum, anladın mı? Zaten herkes peşine düşecek oğlum. Hiçbir şekilde kaçışın yok senin. Artık hapishanede birbirinize aşk mektupları yazarsınız Şerif'in. Ay! Vur lan! Vur!
Vurmayacağım lan. Vurmayacağım. Devam et lan. Devam et, delirt beni. Teksoy'la dans etmenin ne demek olduğunu anlayacaksın. Artist artist konuşuyorsun ya sen. Başına gelecekleri de tahmin edersin herhalde değil mi? Fantezi dünyanı harekete geçir mesela biraz.
Murat.
Suzi.
Ne oldu?
Her yere baktım, hiçbir yerde yok. Kimse de görmemiş.
Ben şu güvenlik kameralarının görüntülerini istedim. Birazdan nerede olduğu çıkar ortaya.
Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Bakın bu kız bağırılıp uçmadı. Başına bir şey geldi ya, yemin ediyorum.
Tövbe deme tövbe. Ağzından yel alsın. Vallahi bak benim kalbim sıkışmaya başladı Fettah.
Tamam tövbe ya.
Gülizar Hanım rahatsız deyip yolladım gazetecileri.
Görüntüler?
Burada.
Ver.
Geç bakayım geç hadi.
Aç bakayım.
Ya kızı kaçırıyorlar. Ya Baran bu kim ya? Ulan şerefsize bak ya.
Teksoy.
Ulan Teksoy. Ulan Teksoy.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.